Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize hayırlı geceler olsun inşallah. Biliyorsunuz ayet tefekkürü yaptığımız bir grubumuz olduğundan bahsetmiştim. Grubumuzda dün bir ayetin tefekkürünü yaptık. O ayet Zuhruf suresi 45. ayet-i kerimeydi. Ve ayet-i kerimede Allahü Teala mealen şöyle buyuruyordu. Senden önce gönderdiğimiz Resullerimize sor. Rahman'dan başka ibadet edilecek ilahlar var etmiş miyiz? Evet. Mealen ayet-i kerime böyle, tekrar ediyorum. Senden önce gönderdiğimiz Rasullerimize sor. Rahman'dan başka ibadet edilecek ilahlar var etmiş miyiz? Evet canlar, ayet-i kerimelerde okumaları yaparken kavramların içinde çok boğulmadan herkesin anlayacağı şekilde basitçe aslında okumalar yapmaya çalışıyorum nacizane, özellikle kanaldaki paylaşımlarımızda. Elbette tasavvufi kavramlarla anlatmak kolay ama bu sefer canların anlaması biraz zor oluyor. O yüzden kavramların içinde çok boğulmadan okumalar yapmaya gayret ediyoruz nacizane. Ayet-i kerimede öncelikle senden önce hitabı var. Burada Efendimiz'e hitap var. Yani aslında Muhammed Aleyhisselam'a ve hatta belki de Muhammedi bilince, yani o hakikati Muhammediye'ye hitap var. Çünkü senden önce gönderdiğimiz Rasullerimize sor buyurulmuş ayet-i kerimede. Efendimiz'den, yani Muhammed Aleyhisselam'dan önce gönderilen Rasullere sorulması ifade buyurulmuş ayet-i kerimede. Nübüvvet boyutuyla risalet boyutunun arasındaki farkı birçok videomuzda inşallah belirtmeye çalıştık, okumalar yaptık beraberce. Her birimizin kendi enfüsünde o risalet boyutu mevcut ve Efendimiz salat müminin miracıdır buyurmuşsa eğer, her mümine aslında o yol açık. Yani dışarıdan hiç kimse gelip sizin gönlünüzdeki, arşınızdaki aslında o boyutu sizin adınıza açamaz. Kader gayreti aşıktır evet ve siz inşallah o anahtarla kendi gönlünüzdeki o inanılmaz hazineye inşallah temas edeceksiniz. Zaten tüm gayretiniz, tüm çalışmalarınız, tüm iştiyakınız da bu yüzden.
Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce gönderilmiş Rasuller var ve salatın içinde biliyorsunuz kıyam İbrahim Aleyhisselam'la, rükû Musa Aleyhisselam'la ve secde de İsa Aleyhisselam'la, yani onun manasıyla bütünleşmiştir. Ve aslında oturuş da Efendimiz'le bütünleşmiştir ve aslında tüm o salat içindeki bölümleri, yani kıyamı, rükûyu, secdeyi kendi içinde birlemiştir, bütünlemiştir, cem etmiştir diyebiliriz. Ve Muhammedi hakikat de Efendimiz'le birlikte tamamıyla son noktaya ulaşmış ve sizin için İslam'ı seçtim ve dininizi tamamladım buyuruyordu ya ayet-i kerimede. İşte o mana Efendimizin Miraç hadisesiyle birlikte belki de tam anlamıyla gerçekleşmiş oldu. Evet, burada nebilerimize değil Resullerimize sor buyurulmuş zaten. Ve sorulacak olan nedir? Rahman'dan başka, yani Rahman'ın dışında ibadet edilecek ilahlar var etmiş miyiz? Öncelikle Rahman manasına bir dikkat kesilmemiz lazım ki birçok videomuzda birçok ayet üzerinden okuma yapmaya gayret ettik. İster Rahman de ister Allah de buyruluyordu. Fark etmeyeceği söyleniyordu. Ki Allah cem ismidir. Bütün isimleri kendinde barındırır ve Rahman da aslında aynı şekilde toplayıcı bir isimdir. Zaten Besmele okurken de Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. İster Allah de ister Rahman de manasının içine derinlemesine nüfus edersek neler görebiliriz bir bakalım. Rahman'ın arşı ne üzerindeydi? Su üzerindeydi değil mi? Yani su üzerinde arş. Çünkü arşı su üzerinde. Peki Rahman nereye kuruluyor? Rahman arşın üzerine kuruluyor. Arşa istiva ediyordu ya hani. Birçok videoda okumasını yapmıştık. Bu durumda arş manası üzerine kurulan bir Rahman'dan bahsediyoruz. Yani bir yerde aslında hakikatimizden bahsediyoruz canlar. İster Rahman de ister Allah de diyordu. Arşın altında, hani Rahman arşın üzerine kuruluyor ya. Arşın altında da görünen her yüz, her veç Allah. Ayet açık, doğu batı Allah'ın, her yüz onun. Dolayısıyla Rahman de Allah da fark etmez ki. Bu durumda o Muhammedi bilinçten, o hakikati Muhammedi'den, o ruhu azam olarak tanımladığımız o boyuttan, o hakikatimizden, o bilinçten açığa çıkan her şey arşın altında, zahirde tecelli ediyor. Olan bu. Yani hak olan arşın altında halk olarak görünüyor. Yani vahdet arşın altında kesret.
Yani aslında kuantum fiziği açısından bakacak olursak parçayla dalga aynı anda mevcut. Ayet göklerle yer bitişikken bizim onu ayırdığımızı görmediler mi buyuruyor? Zaten bitişik erdem. Gözlemcinin varlığıyla ayrılık algısı oluşuyor sadece. Ve biz tuzağa düşüyoruz. Yani bu simülasyonda, bu dünde kalacak olan rüyada biz o ayrılık illüzyonuna düşüyoruz. Ve ne diyoruz? Doktor şifa verdi. İşte bilmem kim bana şu kadar yardım etti. İşte şu şöyle oldu. Bu koştu bana yetişti falan filan. Yani biz sebepleri hakiki özne sayıyoruz. Ve ne olmuşsa o kişilere, o birimlere, o şeylere yüklüyoruz. Ne oluyoruz? Otomatikman şirke düşüyoruz. Oysa ayet çok açık bir şekilde Rahman'dan başka ibadet edilecek ilahlar var mı buyuruyor. Yok ki, olması ihtimali yok zaten. Çünkü o bilinçte var olanlar arşın altında görünür oluyor. Yani halk olarak gördüğün, kesrette algıladığın, ayrı gördüğün her şeyin ardı hak. Zaten ardı sadece dalga. Parça olarak gören, ayıran, o cehennemi var eden senin vehmin, senin zihnin, senin o ikilik algısıyla bakışın. Normalde şirk olma ihtimali yok zaten. İhtimal yok böyle bir şeye. Çünkü özü bir. Biz de birin içinde birleriz sadece. Ama her zaman söylüyoruz, seyir muradı gereği bu illüzyon, bu oyun kurulmuş ve kendinden kendine bu seyir gerçekleşiyor. Aksi halde zaten kendindeki o zıt esmaların seyri mümkün olmayacaktı. O yüzden özellikle zatına dönük isimlerin tecelli edebilmesi için şeytani bilincin varlığı zorunluydu. Belki de o yüzden zaten şeytan, melek, Adem ve Allah diyaloğu ayetlerde teşbihen bize anlatılmış. O anlatımlardan biz hakikate yol bulabilelim diye ve bugün burada niye zihinde, vehimde, bu kişide, bu beden algısında olduğumuzu kavrayıp inşallah bu kayıtlılık halinden kurtulabilelim diye. Zaten özde bir olduğumuzu fark ettiğimizde kimle kavga edeceğiz, kimle savaşacağız? Kimle alıp veremediğimiz olacak? Elbette her birime hakkını vereceğiz. Vereceğiz ama yanmayacağız ki. Ardındaki hakikati bilerek yapacağız ne yapıyorsak. O zaman zaten yanma söz konusu olmaz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi cehennem kişiyi yakar. Cehennem zannı yakar. Cehennem vehmi yakar. Olmayanı yakar.
Hak cehennemde yanar mı? Böyle bir şey olabilir mi? Cehennem zaten ayrılık demek. Cehennem gaflete düşen birimin düştüğü o gaflet yüzünden, o vehim yüzünden ayrı bir kişiyim zannından dolayı onda oluşan yanma. Yani dışarıda birilerini, bir şeyleri görerek oluşturduğu kendi içindeki yangındır. Yani ötede bir cehennem ya da cennet aramaya gerek yok. Her zaman söylüyorum okumalarda, burada kör olan ahir boyutta kör. Burada ne kadar görebildin, ne kadar görüp meleke kesbedebildin, o ölçüde görür olacaksın. Ne hal üzere ölürsen o hal üzere dirileceksin. Ki zaten her dem halimizi yeni hallere dönüştürüp her bilinç şehrinde ölüp bir üst bilinç şehrinde biz doğuyoruz. Ve yeni halimizi bir üst bilince taşıyoruz. Yedi deryayı aşmak videomuzda anlatmaya gayret ettik. Ayet-i kerime çok açık bir şekilde tabakadan tabakaya, halden hale geçeceksiniz diyor. Bu ayeti hem enfüste hem de afakta değerlendirmemiz lazım. Efendimiz ne diyor? Evren gıcır diyor. Bir secde edecek yer yok diyor. Yani bir secde edecek boş yer yok. Milyarlarca galaksi içinde sadece Samanyolu galaksisi içerisindeki, güneş sistemi içerisindeki, dünya üzerindeki bizler mi varız yani? Bizler bu kişiyle, bu bedenle, bu cinsiyetle kayıtlı varlıklar değiliz lütfen. Artık fark edelim. Kayıtsız, tarafsız, zamansız, mekansız inanılmaz bir hakikat var. Olan var. Ve biz eğer uyanabilirsek, uyanabilirsek, yani ana temas edebilirsek zaten bunu fark edeceğiz. Bir rüyada olduğumuzu, bir ilahi senaryoda inanılmaz bir oyunda olduğumuzu ve çok lezzetli bir oyunda olduğumuzu fark edeceğiz. Ve o zaman oyunu kendimiz, yani bu vehmimiz olmadan en güzel şekilde oynayacağız. O zaman işte o cennet cehennem, cennet cehennem döngüsü içerisinde bir yan bir mutlu ol, bir yan bir mutlu ol bu şekilde değil. Tevhid cenneti deniyor dikkat ederseniz. Tevhid cenneti, birlik cenneti. Arşın üzerinde, evet. Ve arşın altında cennetler, cehennemler var. Evet, karşıtlık var dikkat ederseniz. İyi, kötü, güzel, çirkin, zıt esmalar. Hepsinin bir olduğu alanda zıtlık olur mu? Orada cennet, cehennem, orada iyi, kötü, güzel, çirkin olur mu? Hepsini bir ettiğin yerde. Senin hakikatin tam da orada. Sonsuz olasılıklar alanında. Kısacası ayette ifade buyurulduğu üzere hiçbir şekilde ibadet edeceğiniz Rahman'ın dışında Asla ve kata bir varlık alanı olamaz. Olması mümkün değil. Çünkü hüküm arşın altında belli. Tüm dinlerdeki ortak kelime ki ayrı ayrı dinler yok. Bunu sürekli ifade ediyoruz. Neydi ortak kelime? Kur'an-ı Kerim'in ayetlerde bizi çağırdığı ortak kelime. La ilahe illa Allah, illa Allah, illa Allah diyerek İnşallah yapmış olduğumuz okumayı burada bitirmek istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum ve hepinizi canı gönülden, en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.